Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Tabloda güzel gelişmeler var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda üç yüz kırk iki bin beş yüz üç yüz altmış beş kişiye bugün itibariyle test yapılmış durumda. üç yüz kırk iki bin üç yüz altmış beş kişiye ve yirmi beş bin dört yüz bir kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı kondu. yüz yirmi üç kişiden bugün itibariyle maalesef ki üzen haber geldi ve elli iki bin iki yüz kişi ise bugün itibariyle iyileşmiş durumda. Aktif vaka sayısı hızlı bir şekilde düşmeye devam ediyor. Bu da güzel bir gelişme çünkü aktif vaka sayısı ne kadar hızlı bir şekilde düşerse ve ne kadar da aslında düşerse e, o kadar da e, virüsün yayılım hızı da düşecektir. O nedenle aktif vaka sayısı gerçekten bu konuda çok önemli bir rol oynuyor. E, baktığımızda aşılamada da ciddi bir yavaşlama var. Bunu aktaralım. Yani aşılama artık neredeyse ilerlemiyordu diyebiliriz. Dünkü tabloya baktığımızda üç yüz elli sekiz bin sekiz yüz kırk altı kişiye test yapılmış. Bugün ise üç yüz kırk iki bin kişiye test yapıldı. Dün yirmi dokuz bin kişiye vaka tanısı konurken bugün yirmi beş bin beş yüz kişiye vaka tanısı kondu. Dün yüz kırk kişiden üzerine haber gelirken bugün yüz yirmi üç kişiden üzerine haber geldi. Dün altmış iki bin kişi iyileşirken bugün ise elli iki bin kişi iyileşti. Son durum, son tablo bu şekilde. Yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek, e, tüm haberlerimizden haberdar olabilirsiniz. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.